Merhaba arkadaşlar, muhteşem görüntüleriyle Kasaba Doktoru dizisinin final bölümünden sonra tüm ekip bir arada pasta kestiler ve en güzel şekilde final bölümünü sona erdirdiler. İşte oyuncularımızın hem üzgün hem mutlu, en keyifli ve en üzücü hallerini çok seveceğiniz görüntülerini sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler için hazırladığım birbirinden özel, birbirinden muhteşem videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.